Hiç tereddütsüz bunu konuşma diyeceksiniz diye biliyorum. Başörtüsü zamanı mı, başın içi zamanı mı diye soruyorum. Başın içi zamanıymış meğer ki. Biz başörtüsünü abartmışız. Başörtülü feministler mutlu mu etti bizi? Başörtülülerin içtiği sigaranın dumanından rahatsız olmadık mı? Allah Said Nursi'ye rahmet etsin. Yerler gökler kadar. Meselemiz iman meselesidir demiş tam 100 sene önce. Mesele iman meselesi. Peki Çanakkale'den sonra vatan edebiyatı mı yapılmalıymış? Yoksa vatanın dağını taşını vadisini dolduracak aile mi yetiştirilmeliymiş? Bir soru da bu. Gördük ki seçim kazanıp iktidar olabiliyorsun. Aileyi kazanamadığın için iktidardaki milletvekilinin çocuğu başkasının partisine oy veriyor. Öz aileymiş meğer ki. Evet, bütün aileleri Çanakkale'de şehit etmeye hazır bir mantıktık zaten. Ama o bir dönemdi. O bir dönemdi. O dönemi tarih bitirdi, siyaset bitirdi, dünya konjektürü bitirdi, biz hala bitiremedik. Biz hala Çanakkale'deyiz. Evlerimiz Çanakkale'ye dönmüş bu arada. Burada kardeşlerim bir dönüşüm gerekiyor. Çünkü hayat hızlı bir şekilde dönüyor. Müslümanların tarikatları, siyasetleri, dernekleri, hocaları hala 100 sene önceki mantığı kullanıyorlar. Geri kalıyorsun. Senin yüzünden de din geride kalıyor. Kelimetullahi hiyel hulya. Allah'ın sözü en yüce söz olduğu halde hoca kendini yenileyemediği için, cemaat yenilenmek istemediği için Allah'ın sözü geride kalıyor. Kimsenin sözü Allah'ın sözüne denk bile olmadığı halde bir akademisyenin, bir sporcunun sözü İmam-ı Azam'dan daha değerli hale geliyor böylece. Sunucunun taktik hatasından dolayı. Ne gibi? 10 kişiye konuşurken bir hoca, ey kardeşlerim diyordu. 10 bin kişiye konuşurken de mikrofon kullanmıyor, gene kardeşlerim diyor. Öndeki 10 kişi dinliyor. Aileyi ihtiva eden bir muhabbet oluşturamıyorsun. Gazze'yi vururken melun lanetli mahlukun aslında İstanbul'da babayı, anneyi, aileyi vurduğunu anlayamıyor hoca. Gazze'linin morali İstanbul'daki Müslümandan daha yüksek. İstanbul'da dört nal at süren adam bu Gazze'den sonra bir daha Kudüs'e ziyarete de gidemeyiz diyor. 10 yaşında çocuk önüne düşmüş bomba, bu bombaya rağmen Kudüs'ü kurtaracağım senden diyor. Tiyatro yaptırsan çocuğa yapamaz bunu. Para versen tiyatrocuya <laughs> herhalde bu tiyatroyu yapamaz böyle.
Demek ki adam sadece Gazze'yi vurmuyor. Mekke'yi, Medine'yi vuruyor. Garnata'da denize dökülürken Müslümanlar aslında İstanbul'dakiler de denize döküldüğü gibi ta 600 sene önce. Ama Müslüman haberlerde Gazze çıkıyorsa Gazze'ye bakıyor. Lübnan'a bakması için Lübnan'da da bomba patlaması lazım. Sadece dürbünü gösterdiği yeri görüyor. Allah ise kainatı görüyor. Müslümanın da kainata bakmasını istiyor. Bu dar bakışlılık insanlara din öğreten hocaların hatası. Sivil toplumun hatası. Önder olup olmamak bir şey değiştirmiyor. Herkesin hatası var burada. Siyasetçinin hatası. Bizim mütefekkir kadromuzun hatası.